Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından İran kuzeyinde yürütülen Pençe Kilit Operasyonu sırasında uzman çavuş Reşat Ergin şehit düştü. Acı haber Milli Savunma Bakanlığı'ndan duyuruldu. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada Pençe Kilit Harekatı bölgesinde bir üst bölgemize beş Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde bölücü terör örgütü mensuplarınca açılan taciz ateşi sonucunda yaralanarak hastaneye sevk edilen piyade uzman çavuş Reşat Ergin yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit olmuştur. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır dileriz denildi. Şehidin haberi Manisa'nın Akhisar ilçesindeki baba ocağına ulaştı. Şehit evine Türk bayrağı asıldı. Kaymakam Kaan Peker'den acı haberi alan şehit ailesi gözyaşlarına boğuldu.
Canım oğlum gitti.
Şehit Ergin iki bin on üç yılında sosyal medya hesabından annemin çığlığıyla tüm şehir uyanacak ama ben uyanmayacağım paylaşımı yapmıştı. Şehit annesi Gülşah Ergin'in feryatları tüm Türkiye'nin yüreklerini dağladı ama o uyanmadı. yirmi yedi yaşında şehit olan piyade uzman çavuş Reşat Ergin'in Türk bayrağına sarılı naaşı Manisa'nın Akhisar ilçesine bağlı Ulu Cami mahallesindeki baba ocağına getirilerek helallik alındı.
Onun günahlarını affı mağfiret eyle ya Rabbi.
Şehidin babası Erhan Ergin taziyeleri kabul ederken annesi Gülşah Ergin ve kız kardeşi Fatma Ergin tabutun başında gözyaşı döktü.
Ve sahbihi ecma'in. Eyle ya Rabbi.
Okunan dualar ve helallik alınmasının ardından piyade uzman çavuş Reşat Ergin'in cenazesi toprağa verilmek üzere memleketi Manisa'nın Gördes ilçesine bağlı Boyalı mahallesine götürüldü. Uzman çavuş Reşat Ergin memleketi Gördes'in Boyalı mahallesinde gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlandı. Şehit Ergin için Boyalı Mahalle Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Cenazeye Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, AK Parti Manisa Milletvekilleri Uğur Aydemir, Tamer Akkal, C H P Grup Başkan Vekili ve Manisa Milletvekili Özgür Özel, C H P Manisa Milletvekili Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu, Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Mahmut Gürcan, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, ilçe belediye başkanları, siyasi parti başkanları, askeri ve sivil erkanla şehidin yakınları katıldı.
Allahu Ekber.
Cenazede şehidin babası Erhan Ergin ayakta durmakta zorlanırken anne Gülşah ve şehidin kız kardeşi Fatma Ergin sağlık ekiplerinin kontrolünde ambulans içerisinde cenazeyi takip etti. Manisa İl Müftüsü Mustafa Soykök'ün kıldırdığı cenaze namazı sonrası piyade uzman çavuş Reşat Ergin'in naaşı Boyalı Mahallesi kabristanlığına defnedildi.
Ergin'in Türk Silahlı Kuvvetleri'nde iki bin on sekiz yılından bu yana görev yaptığı ve bekar olduğu öğrenildi.